Dünkü gazetelerin birinde bir haber vardı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın takım olarak basketbol, voleybol, futbol, Adnan Polat sürecinde 70 kere karşı karşıya gelmişler.
Evet.
57'sini Fener forması kazanmış, 11'ini Galatasaray kazanabilmiş ancak. Yani Fenerbahçe'nin şamar olmuş Galatasaray. Öyle olduğu için de ancak Fener'i başkası yenerse ona sevinebiliyor. Kendi yenme ümidini yitirmiş. Bunun anlamı bu. Sen Fenerli olduğuma üzüldüm diyorsun. Ben Galatasaraylı olduğuma utanır hale geldim. Çok açık söylüyorum. Yani bir Galatasaraylı olarak ben sevinmek için Fener'in yenilmesine muhtaçsam niye takım tutayım? Sporun manası ne ya? Sporun manası ne?